Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sizinle birlikte şu yorumunu gördüm hemen size özel çok güzel bir seed Java ve Bedrock'ta olan ekranda görüyorsunuz. Harbi. Şimdi o seed'i deneyeceğiz. Harbi. Hemen bir önce yeni dünyaya oluşturacağım. Ab, ab, arkadaşımız demiş ki bakın klavyeye bıraktım yorumu. Şimdi bin beş bunları yazacakmışız. Eksi de koyacağım. Java Bedrock'ta güzel seed var. Arkadaşlar bunu abi ben hemen bir yaz hemen bir yazdım kreatif modda test bir kreatif modda testleri vereceğim. Şimdi ama denemeleri de açıyorum. Bazen ben hani kendi denemelerimi açarım ya. Bir dakika, oyun dondu. Oyunun bazen kasar. Abi. Heh, anladım. Anla buradan bir hileleri de açarım. Hop. Hop. Bir hileleri açtım. İkincisi onları da açtım. Hepsini kontrol edeceğim. Bunları açmışım. Arkadaşlar şimdi oluşturacağım bunu. Abi ben bir dakika dur. Parlak. Bildirim geliyor. İlla ki adamcağızı Angry Birds oyunundan bildirim gelmez. Arkadaşımızın girdiği seed'e girelim bakalım. Acaba nasıl bir seed? Abi ben vallahi acaba endişelen endişelenmez miyim? Ben bir şey daha söyleyeceğim. Abi ben Abi ben şu an buraya girdim. Arkadaşımız bu seed'e girdim. Oo. Oo. Oğlum buna bak. Ama kiraz ağaçlarının yanında da olur vallahi. Ay çok bir çok güzel bir seedmiş. Acil deneyin.